Alo.
Buyurun Sayın Başbakan.
Ha, iyi akşamlar. Ya şimdi bu bazı genel müdürler vesaire bir şeyler gönderdi.
Evet efendim.
Fakat bu Adalet Akademisi ile ilgili şeyi göndermedin.
Efendim akademiyle ilgili ayrı bir akademiye üye gelişi ayrı bir seçim sistemi var onun.
Nasıl seçim sistemi var?
Üyeleri onun doğal olarak değişiyor. Yani Adalet Bakanlığı'nın belli birim amirleri, şimdi sizin o önünüze gelen isimler oranın doğal üyeleri, mesela Personel Genel Müdürü, Ceza İşleri Genel Müdürü vesaire gibiler akademi yönetiminin üyesi oluyorlar dolaylı olarak.
Ha.
Ve bir kısım üyeleri de Yargıtay Danıştay'dan seçilip geliyor. Öyle bir seçim sistemi var Sayın Başbakanım kanuna göre. Dolayısıyla şimdi sizin bu tensip buyurursanız bu isimlerin bir kısmı zaten akademinin yönetim kurulu üyesi olacak.
Evet, sonra?
Sonra kendi içerisinde o başkan hadisesi de biliyorsunuz Bakanlar Kurulu'nun tensibiyle seçilmişti. Onu ayrıca
Hayır, yani Adalet Akademisi Başkanı'nı senin teklifin bizim atamamızla olmuyor mu?
efendim oradan belirtilen 3 aday içerisinden Bakanlar Kurulu tensip etmişti.
Kim belirtiyor bunu?
Yönetim kurulu seçiyor yanılmıyorsam. Epeyce olduydu ona. Ben
Yönetim kurulu Bakanlar Kurulu'na mı 3 tane isim veriyor?
yani Akademi Yönetim Kurulu isim gönderiyor. Onun içerisinden Bakanlar Kurulu tensip etmişti. Ben öyle hatırlıyorum. Bu ismi de Bakanlar Kurulu zannediyorum ya 2009'da ya 2010'da.
Şey diyor yani yönetim kurulu diyor Adalet Akademisi'ne. 3 tane isim veriyor diyor. Onun içinden Bakanlar Kurulu bir tanesi atıyor. Ya bunun belli bir süresi mi var?
Ona bakmam lazım. Süresi yoksa da tekrar aynı yöntemle bir gündeme getirip tekrar sizin
Ya sen onu bir bak da artık bu işi bitirelim. Yani orası maalesef çok berbat gidiyor.
anlaşıldı. Evet.
Tamam mı? Bir şey yapalım ya, kararname değiştirecekse kararnamesini değiştirelim.
Anlaşıldı.
Bir şey yapalım, bu işi bitirelim yani artık.
Yani onun yöntemiyle bu önünüzdekilerin bağlantısı sadece buradaki bir kısım birim amirleri oranın doğal yönetim kurulu üyesi oluyorlar.
Tamam da şimdi işte bunlar her yönüyle sağlam inşallah.
Bir problem olmayanlar geldi. Yani
Hadi bakalım.
Biz etkili aktif yerlere doğru düzgün arkadaşları koyduk efendim. Personeldir, ceza işleridir, Kanunlar Genel Müdürlüğü'dür, CTE'dir. Tamamen endişe duymayacağımız isimler bunlar.
Peki. Peki. Oldu. Şeyi ne yapıyorsunuz?
Peki efendim.
Bu seçimi. Danıştay.
Hangisi? Danıştay seçimi de pazartesi size arz edeyim Sayın Başbakan.
Danıştay. Peki.
Peki. Hayırlı geceler.
Oldu. Hadi hayırlı akşamlar. Sağ ol.
Sağ olun.